Herkese selam olsun dostlar. Bugünkü konumuz ne mi biliyor musunuz? Şimdi diyorlar Atatürk masondu falan. Değildi. Onun ispatıyla hazırladığım metinleri şöyle bir göz atıp yorumunu yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Masonları ele alıyoruz. Mason cemiyetleri kapatılıyormuş. Türkiye'deki masonlar 25. yıl kuruluş etkinlikleri düzenleyerek yayılmalarını hızla sürdürüyorlarmış. O sırada Atatürk Adalet eski bakanlarından Mahmut Esat Bozkurt'a masonlarla ilgili bir dosya vererek kendisine şunları söyledi. Bunu güzelce mütalaa et, bir fikirle Halk Partisi Grup Başkanı'na ver. Bunlara şiddetle bir hücum yap. Grupça kapatılmasını delalet. Senin de işte şeref payın olacaktır. Mahmut Esat Bozkurt aldığı emrin gereğini yaparak takdirlerini şunları söyledi. Masonluk kökü dışarıda olan Yahudi tarikatından başka bir şey değildir. Memleketimizde bunun ne işi vardır? Bunu da grup kararı ile kapatalım. Paçaları tutuşan masonlar hemen Atatürk'ün doktoru Mim Kemal Öke öncülüğünde Atatürk'e giderek ona Türkiye'deki en üst masonluk makamı olan Meşrik-i Azam unvanını teklif ederek yalvarmışlar arkadaşlar. Atatürk onlara Avrupa'da hangi locaya bağlı olduklarını ve liderlerin adını sormuş. Onlar Cenova locasına bağlı olduklarını ve reislerinin Barka Mission olduğunu söylemişler arkadaşlar. Atatürk öfkelenerek haydi defolun buradan, cehennem olun gidin Yahudi uşakları. Benim milletim bana kahramanlık sıfatı verdi. Ben sizin gibi bir çift Yahudi'ye mi uşak olacağım? Bu gece bütün Türkiye'deki locaları sabaha kadar kapatmadığınız takdirde yarın teşkil edeceğim Divan-ı Harbi Örfi'ye hepinizi verir ve astırırım. Haydi defolun karşımdan dedi.
Mason İçişleri Bakanı Şükrü Kaya Atatürk'e direnmeye çalışsa da başarılı olamadı ve Mason Cemiyeti'nin kapanma kararını verdi. Anadolu Ajansı 10 Ekim 1935'te Mason cemiyetlerinin kapatıldığını ve mallarının halk evlerine bağışlandığını duyurdu arkadaşlar. Evet, eğer Atatürk Mason olsaydı niye Mason cemiyetlerini kapattırdı diye bir sorayım. Ama ne oluyor? Atatürk'ün vefatından sonra hemen Masonlar devreye giriyor ve çalışmalarına başlıyorlar ve tekrar açılıyorlar. Evet arkadaşlar, bu da size bir bilgi. Şimdi bazılarınız diyecekler bize ne zararı var? Evet, Atatürk'ün dediği gibi kökü dışarıda olan bir kuruluşun burada ne işi var? Evet. Bunu bir düşünün. Yorumlarınıza yazarsanız memnun olurum. Bugünlük videomuz bu kadar. Sağlıkla, mutlulukla, esenlikler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.